Merhaba, ben Ömer Kaya, SMS Tork firması satış ve pazarlama müdürüyüm. Bugün sizlere solenoid valflerimizin prosesinize bağlanması ve devreye alınması ile ilgili bazı bilgiler paylaşacağım. Solenoid valfimizi devreye alırken ilk dikkat etmemiz gereken konu etiket üzerindeki bilgilerle proses bilgilerinizin paralellik göstermesi. Burada ilk dikkat ettiğimiz konu basınç bilgisi. Sıfır örnek olarak elimdeki valf S10 serisi genel maksat bir valfimiz. 0,5 bar ile 16 bar arasında çalışabilmekte. Bu bilgi ile sizin hat proses bilginizin paralellik göstermesi lazım. Eğer ki basıncınız 16 barın üzerine çıkarsa bu uygulamada veya 0,5 barın altına düşerse valf sağlıklı bir şekilde çalışmayacaktır. Bir diğer önemli konu, valfi hatta takarken valfin altında yer alan ok işareti ile hattaki akışınızın aynı yöne denk gelmesidir. Valfin ters bağlandığı durumlarda valf gene açma kapama işlemini yerine getiremeyecektir. Hatta valfi takarken bizim önerimiz bobinin valf üzerinden sökülmesidir. Valfinizi hatta bu şekilde veya dik olacak şekilde bağlayabilirsiniz. Valfin sağlıklı çalışması açısından biz ters bağlamayı önermiyoruz. Valfi hattı taktıktan sonra bobininizi yerine yerleştirip soketinizi söküp ardından tepe somununu takmanız gerekmektedir. Tepe somunu valfin sağlıklı bir şekilde çalışması açısından çok büyük önem arz eder. Çünkü bobinin yaratmış olduğu manyetik alan tepe somunu ile sağlıklı bir şekilde tamamlanmakta ve bobinin daha uzun ömürlü ve daha iyi bir performansla çalışmasını sağlamaktadır. Valfe elektriği mutlaka bir soket vasıtası vermeniz gerekir. Soketi elinize aldığınızda burada bazı numaralar göreceksiniz. Buradan 1 ve 2 numaralara faz ve nötr girişini veya artı eksi kutupları vermeniz gerekir. 4 numaradan ise topraklamayı yapacaksınız. Bobin sokete elektrik bağlantısını yaptıktan sonra valfinizi bağlayabilirsiniz. Burada önemli olan konu valfin elektrik voltajı ile sizin sağlayacağınız voltajın paralellik göstermesi. Tork valflerinin burada %10 artı eksi toleransı bulunmaktadır. Ama %10 artı eksi toleransı üzerine ve altına düşüldüğü durumlarda bobine zarar gelebilmekte, hatta bazen bobin yanabilmektedir. Bir diğer önemli konu ise asla bobine kovanı yerleştirilmeden enerji verilmemesi gerektiğidir. Eğer ki valfinize bu şekilde enerji verirseniz bu bobin yanmalarına sebebiyet verebilir. Onun için mutlaka valfinizi, bobinizi takın ve ardından elektrik verme işlemini gerçekleştirin. Solenoid valfi hatta takmadan önce de yapmamız gereken bazı işlemler vardır. Bunlardan en önemli konu hattaki pisliklerin, partiküllerin temizlenmesi. Eğer hattınıza pislik ve partikül gelme tehlikesi varsa da biz o hatta bir filtre yerleştirmesini öneriyoruz. Bunun önlenemediği durumlarda ise bizim diyafram üzerinde yer alan filtreli serilerimizi Kullanmanızı biz önermekteyiz. Bu hattaki partiküller ne yapmakta? Özellikle pilot kumandalı valflerde diyafram üzerinde yer alan pilot kumanda deliğini bu pislikler tıkayabilmekte. Zira bu delik 0,8 ile 1 milim arasında değişiyor farklı basınç ve uygulamalara göre. Ve bu da valfin çalışmasını engellemektedir. Bu durumda valfi burada bulunan 4 somunu sökerek açmanız gerekir. Ardından da buradaki diyaframı güzel bir şekilde temizleyip tekrar yerine yerleştirip üzerine yayını koyup tekrar valfi bu şekilde bağlayıp 4 somunu sıkarak sağlıklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama bu valfleri uzun süre hiçbir sorun yaşamadan sağlıklı bir şekilde kullanmak istiyorsanız bizim önerimiz her zaman girişine bir filtre yerleştirilmesi ve hattan gelen akışkanın temiz olduğundan emin olunmasıdır. Çok teşekkür ederiz. İyi günler dilerim.